Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün FNAF Into The Pit oynayacağız. Ben bunu 5 bölüm falan çekmiştim bir yere kadar ama sonra işte oyunun sesi fazlaymış. Benim sesim duyulmuyordu videoda. 4-5 bölüm çöp oldu öylece. Şu anda kontrol edip biraz daha düşürüyorum. Yine çöp olmasını istemiyorum. Bu sefer ilk bölümü çektiğim gibi kontrol edeceğim videodaki sesi, yani hiç ara sahneleri okumayı düşünmüyorum. Belki altyazı olarak Türkçesini eklerim ama yani. Evet, altyazı olarak eklerim. Ara sahneler böyle işte. Ben dediğim gibi bir kere oynadım. Yani ne bileyim. O yüzden bu bölümlerde sıkılabilirim, pek konuşmayabilirim. Lan dur lan, daha Clash Royale turum bitmedi. Şimdi WASD falan yürüme, shift koşma. Biz top havuzuna gideceğiz şimdilik. İlk de top havuzuna girip kitabının hikayesini falan biliyorum. Güzel bence. Ciddi misin ya?
Burada videoyu bölüyorum ama abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bunlar etkileşim sağlıyor ve videolar daha çok öne çıkıyor.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
And fun come to life. Our animatronics may be cute and friendly to look at, but remember, they are complex machines and can be dangerous. Please do not get too close to them. Please do not touch their torso, arms, or face. Please do not shove yours or anyone else's head into their mouth. Again. Fazbear's Entertainment is not responsible for damaged property or persons as a result of interaction with the animatronics.
Bunlarla tanışıyoruz. Burası gelecek miydi yoksa geçmiş miydi onu hatırlamaya çalışıyorum. Ama gelecekti galiba ya. Buralara alt yazı koyacağım için hızlı hızlı geçemiyorum. Tek tek geçiyorum. Aha. Kitle dedim aynen. Hayda. Baksana. Ya.
İşte bu be. Ama yine kaybettik. Yapacak bir şey. Yapacak bir şey yok ya. Oynayalım falan diyor bu velet. Şimdi. Ben burada başaramamıştım geçenki oynayışımda. Al işte. Al işte. Saklambaç, hadi bakalım. Evet, videoyu yine kısa bir bölüyorum ama bir dahaki bölümde diyalogları direkt geçeyim mi? Yoksa ben mi okuyayım? Yoksa yine altyazı yapmaya devam mı edeyim? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Sıkıcı. Bam. Gece 2'nin ortalarına kadar biliyorum. Biz nereye girelim? Ha, hatırlıyorum. Hatırladım şimdi. Bu sahne fragmanda da vardı. 1985. Şimdi şuradan adam gelecek. Ha, bu taraftanmış. Aa! Ey nigga. Senin aksine sessiz diyor. Bakalım ilk kim bulacak dedi. Şurada ses çıkarsak bu tavşanla uğraşmayacağız işte. O neydi falan diyor. Ne oluyor lan? 1985. Ne olmuş olabilir?
Bu arada dedim ama şey de yapmayabilirim. Neydi? Alt yazı yapmayabilirim. Videoyu hızlıca yetiştirmeye çalışacağım. Burasının aynı yere çıkması gerekiyor. Abi aynı yere çıkıyor işte ya. Ben burada bir son yapmıştım. Evet. İlk bölümde yaptığım sonu tekrardan yaptım. Gittik. Yani bu kadardı. Yanlışlıkla önceki save'imi. Amına koyayım, mal mısın ya? Evet, devam ediyoruz. Ben save'i açarken yanlışlıkla farklı save'imi açtım. O yüzden çıktım falan filan oyundan. Ve bir daha döndük. Ya. Hatırlıyorum bu kısmı. Burası da fragmanda vardı. Fragman aslında full başları koymuşlar ya. Na. I don't come. Na. Na. I don't come. Na. Na. I don't come. Ya biz niye? Biz geri zekalı mıyız kanka? Kanka biz geri zekalı mıyız? Aynen kanka, geri zekalı olarak o kapıyı açabilirsin. Na. Abi yok. Na.
Yeter lan yeter! Yeter!
Hadi kanka. Ne oluyor lan? Buradan gitmeliyim. Buradan gitmeliyim. Şu an dükkandan çıksam büyük ihtimal farklı bir son olabilir ama.
Yok. Na. O burada. Nah, this is not real. Nah. Nah, this is not real. Nah. Have a good night, guy. Evet, bu bölümü ezbere biliyorum ve evet, hadi bakalım. Ne olacağını biliyorum. Başladı mı? Yoksa benim mi başlatmam gerekiyor? Evet, sanırım benim başlatmam gerek. Şimdi o olmaz. Burada ne var? <laughs> Şimdi ne yapmam gerek? Bakın, aklımda bir fikir var. Bunu başlatacağım. Kaçacağım.
Şu. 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 Hadi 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 hadi. Abi. Çık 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 çık. Çık hadi çık. Ben geçen de bulamamıştım. Şu anda bir kere oynadığım için zaten hiç bulmak gibi bir amacım yok. Hiç uğraşamam. Geçen de bulamamıştım zaten. Bok kafa. E e e yapıyor bizim karakter. Ciddi misin? Oyun bug'a mı girdi? Hı. Direkt koşuyorum. Mom, this way, can you be. İlk bölümden bu kadar olsun. Ben ilk bölümü burada bitireyim.